Süvari kesimi şeker okudum sana.
Çok komiksin Ateş. Ölüyorum ya şu an gerginlikten.
Ya tamam gerilme gerilme. Hani ben senin kahramanındım ya kızım. Ha? Yanındayım işte. Gerilme. Tamam.
Bittik. Her şey bitti. Her şey bitti.
Dur bir dakika panik yapma bir dakika dur düşünüyorum.
Ya ne düşünüyorsun? Tünel mi kazacaksın okula nasıl gireceğiz? Gideyim babama yalvarayım.
Kızım saçmalama. Burada böyle bekleyen adam senin yardımını kabul eder mi? Ha? Gittiğin gibi alır koyar bir yere.
Bir daha seni göremeyeceğim.
Şimdi bu okulun bahçesine velileri sokmuyorlar mı yani?
Duvardan mı okuyacağız?
Yok duvara yaklaşamayız da.
Ne yapacağız Ateş? Ne yapacağız?
Gel.
Nereye?
Gel gel.
Ateş ne yapacağız diyorum ya?
Kızım burası Bodrum, Bodrum. Çare tükenmez hadi.
5 dakika kaldı. Artık çok geç. Artık Alara'nın Türkiye'de okuma şansı kalmadı.
Uzay. Sen de benim bir evladım oldun artık.
Sağ olun Cahit amca.
Bu ne ya?
Alara.
Alara mı?
Evet Alara.
Alara.
Beyefendi giremezsiniz.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Ya kardeşim aç kapıyı. Açamayız beyefendi.
Ne kadar kaldı ya?
Az kaldı Cahit amca.
Bakalım bu defa nereye kaçacaklar?
Aa, Aslı, Alara çıkıyor mu?
Ne bileyim ben ya, kahyası mıyım?
Ya dışarıdakiler içeri girmeden bizim çıkıp gitmemiz lazım.
Sağ ol Ateş, benim de sınavım çok iyi geçti.
Ha, harbiden nasıl geçti lan?
Hadi Ateş, sarışına bak sen.
Aç çabuk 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 çabuk.
Cahit amca tamam dur, bir yere kaçamazlar zaten.
Nasıl geçti?
Of bilmiyorum. İyiydi galiba. Seninki nasıldı?
Bilmiyorum ya. Kendim veremedim peki. Aklım sendeydi işte. Hadi.
Nereye?
Çekil beklesin. Çık şuradan.
Kaçın bakalım. Kaçın, daha yapmayacaksınız.
Alara!
Cahit. Cahit sakin ol. Tamam, sonra evde konuşursunuz.
Sen kimsin lan? Ne sanıyorsun lan kendini? Ha?
Cahit! Çocuklar sınavdan çıktılar, yoruldular yeteri kadar. Hadi bir an önce gidin de Alara da dinlensin.
Bu yaptığının hesabını verecek.
Kimse hiçbir şeyi tek başına yapmadı. Kocaman insanlar onlar. Hadi.
Eğer kızım oradan düşseydi hiçbirinizi yaşatmazdım.
Kızına istemediği şeyleri yaptırırken düşünecektim bunları. Gençlere bu kadar baskı yapılır mı? Yazık günah değil mi ya?
Senden mi öğreneceğim kızıma nasıl davranacağımı?
Benden öğrenmeyeceksen senin başına gelenlerden öğreneceksin. Azıcık makul ol.
Bravo anne. Artık Akaslan ailesi sana minnettar. Sağ ol.
Doğrusu buydu yavrum.
Bu yaptığını hiçbir zaman affetmeyeceğim ben.
Bir gün teşekkür edeceksin ama.
O bir gün bir türlü gelmedi anne, bir türlü.
Gelir yavrum. Gelir.
Ya yeter ya, yeter. Lan bir dünyayı atlatıyorum, kendi anne babama tosluyorum.
Ne bakıyorsun lan? Ha? Oğlum bana bir şey desene. Ha? Bir şey söyle bana ki ağzını burnunu kırayım senin.
Ateş.
Hani bırak.
Ateş dedim. Hadi.